Tayland'da tam odaya girecek zamanı buldu yani. Sence Batu ile ilgili konuştuğumuzu duymuş mudur? Kesin bir işler çevirdiğimizi anladı o.
Biz bir iş falan çevirmiyoruz. Sadece yardıma ihtiyacı olan bir gence yardım ediyoruz. Ona eğitim hakkı tanıyoruz. Ayrıca da duymamıştır. Çok da kibarmış bu arada, şalını getirmiş. İnşallah başka bir şeyini unutmamışsındır.
Ne ima ediyorsun sen?
Hiçbir şey ima etmiyorum. Her şeyin fazlaca üstesinden gelmeye çalışıyorsun. Hiçbir şey düşünmene gerek yok. Ben hallederim. Problem yok.
Kumsal! Nereye gidiyorsun? Bekle! Kumsal, aç kapıyı. Aç dedim! Bak, ya bu kapı açılacak ya da ben açtıracağım, tamam mı?
Ya neyin var, ne oldu?
Aç kapıyı dedim.
Yok bir şey. Tamam, geçti.
Bak, ya bu kapı açılacak ya da ben açtıracağım, tamam mı? Aç kapıyı dedim.
Ya tamam Rıfat ya, sonra konuşuruz lütfen.
Bırak, bu kapı açılacak. Ben onun babasıyım, onunla konuşacağım.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Kızımla konuşmaya çalışıyorum.
Tamam da böyle bağıra çağıra konuşamazsınız ki.
Pardon ama siz kimsiniz?
Ben buranın öğretmeniyim. Hanımefendi de öğrenci işleri müdürü.
Arkadaşlar tamam, yok bir şey lütfen. Girin hepiniz içeri. Hadi dağılın.
Kızımı tanıyor musunuz? Kumsal.
Kumsal güçlü. Tanıyorum tabii. Bakın isterseniz bunu dışarıda konuşalım. Çocuklar daha fazla rahatsız olmasınlar.
Peki. Nerede konuşacağız?
Buyurun bahçeye geçelim.
Peki. Ben böyle bir okul görmedim kardeşim. Yani biz şimdi bu kapıları açtırabiliyor muyuz? Yani ne yapabiliriz ha? Söyler misin?
Önce biraz sakinleşin isterseniz.
Sakinleşecek bir durum yok. Ben kızımla konuşmak istiyorum. Hepsi bu.
Çok sinirleri bozuldu. Apar topar atladık geldik yine. Otellerde, yollarda bir ileri bir geri. Perişan olduk. Ha, psikolojik olarak da kolay değil.
Şöyle yapalım mı? İsterseniz bize gidelim. Biz de bir şeyler yiyelim. Sonra orada uzun uzun konuşuruz. Hem siz de dinlenmiş olursunuz.
Evet, bence çok iyi bir fikir. Yani böyle ayakta olacak bir şey değil bu. Rahat rahat konuşalım.
Peki, teşekkürler.
Kusura bakmayın, pek de bir şey kalmamış evde ama.
Yemeklerini çok özlemişim. Ellerine sağlık.
Rıfat'cığım sen de yeseydin bir şeyler. Öğlen de yemedim bir şey.
İştahım yok. Kalbim sıkışıyor. Yani bütün bu olayları artık kaldıramıyorum ben. Baksana kızımız bir serseriye uydu ve evden kaçtı.
O serseri dediğiniz çocuk benim Yeğenim.
Öyle mi? Peki yeğeninizle hiç konuştunuz mu ya da bir kulağını falan çektiniz mi?
Kulak çekmek diye bir şey mi kaldı beyefendi? Onlar artık koskoca gençler. Bırakın kendi kararlarını kendileri alsınlar. Ayrıca Batu çok iyi kalpli bir çocuktur. Kumsal'a asla zarar vermez.
Batu beni ilgilendirmiyor. Beni kızım ilgilendiriyor. Benim kızım bugün burs komitesine babam öldü diye yalan söyledi. Her şeyin bir sınırı vardır ya. Biz kızımız İzmir'de okuyacak diye sevinirken o gizlice İstanbul yazıyor. Sonra da bir serserinin peşine takılıp gece evden kaçıyor. Ama nasıl kaçtıysa öyle paşa paşa geri dönecek.
Rıfat Bey, babalığın nasıl bir şey olduğunu ben de biliyorum. Yani her şey kontrolünüz altında olsun istiyorsunuz ama bazen işler öyle gitmiyor. Kumsal burada okumak istiyor. Bu onun hayali. Bırakın kendi kararlarını kendisi alsın. Şu anda hayatının en zor ve en öğretici yıllarını yaşıyor. Bırakın yaşasın ve görsün.
Vural'a katılıyorum. Bence de kızınıza bir şans daha verin.
Sizi anlıyorum. Tabii. Müşteri kaybetmek istemiyorsunuz değil mi?
Rıfat.
Biz kızınızı kaybetmek istemiyoruz.
Ayrıca biz hiçbir öğrencimize müşteri gözüyle yaklaşmayız. Hepsi bizim çocuğumuz gibidir. Siz sadece izin verin. Ona göz kulak oluruz biz. Kumsal'ı gerçekten kendi öz kızımızmış gibi koruyabiliriz. Hoş geldin. Aç mısın, yer misin bir şeyler?
Yok, yedim ben.
Emin misin, yemeyecek misin bir şeyler?
Aç değilim, yedim ben.
Ne kadar da benziyorsun annenle babana.
Ya öyle. Çok benzeriz.
Dolunay da ikinci sınıfta. Ee, aslında Kumsal'la aynı üniversitedeler.
Üstelik Kumsal'la aynı dans ekibindeler.
Kumsal dans ekibinde mi?
Evet, hem de çok başarılı bir dansçı olacak.
Berabersiniz yani. Ne güzel.
Beraberiz.
Duyuyor musun Rıfat?
Hı hı.
Kumsal'ın arkadaşları olduğuna sevindim. Aslında sıcakkanlı kızdır, çabuk kaynaşır.
Öyle.
Ee, sanatçı babanın sanatçı kızı diyorsun ha? Vural Bey'i televizyonlardan tanıyoruz.
Kızım oyunculuğu seçmedi ama. Dansçılığı seçti. Yani benzer şeyler. Biz bu sene bir müzikal hazırlıyoruz. Hem dans hem oyun. İkisi bir arada.
Ee, tuvalet nerede acaba?
Hı, yukarı çıkabilirsiniz, hemen sol.
Ben göstereyim size.
Evet.
Şöyle buyurun.
Bir şey var aklımda. Uzun vadeli bir plan Kumsal'ı geri döndürecek, tamam mı? Fakat biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Ha, bu arada sana çok ihtiyacım olacak. Benden haber bekle, tamam mı?
Tamam. Ne gerekiyorsa siz merak etmeyin.
Sağ ol. Ee, biz izninizi isteyelim. Hadi Selma'cığım.
E, bir kahve içseydik.
Ya biz çok yorgunuz. Gidip biraz uyuyalım. Zaten gitmeden önce bir Kumsal'la da görüşmem gerekiyor. Çünkü bu kedi fare oyunu kaçma kovalamacadan bıktım usandım artık. Hadi Selma.
Nasıl isterseniz. Ee, bu arada merak etmeyin. Ben bir orta yol bulmaya çalışacağım. Sizi haberdar ederim. Sağ olun İpek Hanım.
Ben sizi uğurlayayım. Her zaman bekleriz. Hiç endişe etmenize gerek yok. Kumsal'ı iyi bir gelecek bekliyor burada.
Bakalım. Göreceğiz.